Merhaba dostlar, ben Emre. Bugünkü videomuzun konusu seviyesiz insanlarla zaman geçirmek. Yaşadığımız toplumu biliyorsunuz. Ailenizin seviyesini biliyorsunuz. Arkadaşınızın ve toplum olarak biliyorsunuz. Bizim toplumda şöyle bir şey var ya. Yani ne kadar paranız varsa o kadar adam muamelesi görüyorsunuz. Bakın saçmalığa bakın. Ya siz istediğiniz kadar kitap okuyun, bilgili olun. Ya genel kültür seviyeniz istediğiniz kadar olsun. Örnek veriyorum, siz asgari ücret mi kazanıyorsunuz? Veya onun üstü biraz üstü bir maaş mı kazanıyorsunuz? Siz gereksiz olarak lanse ediliyorsunuz bu ülkede. Yani saçmalığa bakın. Birincisi bu. İkincisi, misal veriyorum. Yani arkadaşlarınız olsun. Mesela benim birçok arkadaşım vardı ya, öyle her türden arkadaşım vardı, öyle diyeyim size. Şerefsizinden tutun, kötüsüne, safından, salağına birçok arkadaşım oldu. Kötü insanlar da oldu. Şu an mesela hepsini çıkardı. Ha, iyi olanlar da vardı arada. Onlar da arada kaynadı. Yani psikolojik olarak insan yıpranıyor yani. Onların seviyesini biliyorsunuz. Seviyesizliğini biliyorsunuz. Yani misal veriyorum. Sizin sevdiğiniz birçok konu olur mesela. Benim mesela felsefe olur, bilim olur. Böyle dini araştırmalar olur mesela. Herhangi bir din. Ya birçok din var zaten dünya genelinde. Gelmiş ve geçmiş birçok din var. Ya ben araştırıyorum hepsini. Mesela arkadaşlarımdan mesela çoğunluğu diyeyim. Şu ana kadar arkadaşlık kurduğum insanlar bilmiyor. Sadece İslam dışında hiçbir dini bilmiyor doğru düzgün. Hatta İslam'ı da doğru düzgün bilmiyor da yani zaten toplumumuzun geneli İslam'ı tam bir şekilde bilmiyor. Oralara zaten hiç girmeyelim zaten. Boş verin oraları. Onun dışında mesela arkadaşlık. Arkadaşlarımızla mesela konuşuyoruz mesela. Örnek veriyorum, adam her bütün kötülüğü yapıyor. Kul hakkı yiyor, onu bunu yapıyor. Mesela ne diyeyim yani, mesela ben konu şeye gidiyor mesela, cinselliğe getiriyorlar. Yani adam bu tarz insanların, yani Türkiye'nin daha doğrusu diyeyim, erkeklerinden bahsedeyim. Kadınlarda da var bu çoğunlukta da ben erkek olduğum için erkek konusundan devam ediyorum. Erkek olduğum için kendimden örnek vereceğim. Yok ben bununla yattım da, yok ben bilmem bir şey yaptım, yok bununla şey ettim falan filan muhabbetine getiriyor. Yani sen dininin yasak kılmış olduğunu ve bunu bile bile yapıyorsun.
Ya ben gitmediğimi söyleyince mesela cinsel ilişki yaşamadığımı söyleyince de insanlar garip karşılıyordu arkadaşlarım. Ya neyinizi garip karşılıyorsunuz ya? Değil mi ya? Yapmak istemiyorum veya ben bundan keyif almıyorum. Değil mi yani? Mesela bu şey de var mesela, örnek veriyorum. Ya ben aseksüel olduğumu söylüyorum. Biliyorsunuz yani bu videoyu izleyecek birçok kişi biliyordur aseksüelin ne olduğunu. Mesela ben aseksüel olduğumu söylüyordum o zamanlar. O ne ya diyor. Bak adam bilmiyor ya. Bak bilmiyor. Ya senin şeyin mi kalkmıyor, kuş mu ötmüyor falan filan muhabbetine getiriyorlar. Yani böyle seviyesiz insanlarla arkadaşlık kuruyoruz. Kurmak zorunda kalıyoruz. O zamanlar ben kuruyordum. Şu an mesela kimseyle konuşmuyorum. Kimseyle yani. Bu ülkeyi zaten sevmediğimi de söylüyorum. Her videoda söylüyorum genelde. Çünkü ülkeden örnek vereceğiz. Neyden örnek vereceğiz yani? Değil mi? Avrupa ülkelerine bakarsın. İstediğine ideolojiyi desteklersin veya ne bileyim istediğin bir şeyi takım tutarsın, takım tutabiliyorsun. Veya inancını değiştirirsin. Birçok şey yapabilirsin. Kimse de bir şey yapmıyor bak çoğunluk. Ya burada mesela örnek veriyorum. Yok bu böyle değil de şöyle desen, doğrusunu söylesen dini olur veya ne bileyim cinsel yönelimin olur vesaire vesaire. Seni böyle dışlarlar. Dışlarlar. Sen kafirsin, yok bilmem şey kafasına giriyorlar yani. Seni namussuz sıfatına sokuyorlar. Sen yanlış yoldasın. Doğru yola gelmen lazım. Yani Allah seni ıslah etsin. Bu. Zihniyet bu yani. Aynı şeyi de sen onlara söyleyince de çemkirirler ha bak var ya. Öyle çemkirmeler oluyor yani. İşte ben öyle o ya şeyler de yaşadım. Arkadaşlarımı direkt bitiriyorum ben otomatikman. İşte ben hayatıma insanları bu yüzden almıyorum. Bak belki de ben bu yüzden evden dışarı çıkmıyorum. Olabilir. Yani benim psikolojik rahatsızlığımın da olduğunu biliyorum. Yani psikolojik rahatsızlıktan mesela örnek veriyorum. Birkaç arkadaşlarım oluyordu. Bak bunlardan da bahsedeyim. Birçok örnek vermem lazım. Ben içimi döküyorum buraya ya. Anlatacağın insan yok. İnsan insan. Koskocaman 80-90 milyonluk nüfusta bir tane anlaşabileceğin insan yok mu ya? Anlatabileceğin derdini. O sana derdin. Yok. Adam keyif alıyor derdini anlatıyorsun. Öyle orospu çocukları var ki. İşte bak böyle şerefsizlere rağmen ayakta duruyoruz. Yani ayakta durmamız gerekiyor. Onları mutlu etmememiz lazım. Ben bu kafayla ilerliyorum. Yani ben ölene kadar devam edeceğim. Artık arabamı çarpar bana yolda giderken. Veya kanser mi oluruz, bir şey mi olur? Oralarına pek girmeyeyim. Şimdi ben konuya giriyorum. Benim psikolojik rahatsızlığım, depresyonda olduğumu söylüyorum arkadaşlarıma. Birçok arkadaşım vardı böyle samimi. Hala da birçoğuyla arkadaşlık kuruyorum böyle ama çizgi var, o sınır çizgisiyle arkadaşlık kuruyorum. Benim depresyonda olduğumu biliyor. Ya bir dışarı çıksan kendine gelirsin veya ne bileyim bir fitness'a git, spor yap.
Ya ne bileyim bir kız arkadaşı edin veya ne bileyim. Böyle birçok şeyler sana tavsiyeler veriyor. Yani ben o kadar depresyondayım ki yani ben bir insanla gideceksin, örnek veriyorum. Normal erkek olur, kız olur, fark etmez. Konuşacaksın. Onun arkadaş ilişkisi ilerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. Kanka olacağım falan filan. Ben onları beklemek istemiyorum yani. Değil mi? Karşı taraf benim öyle mesela çok uzun süreli <clears throat> arkadaşlık ilişkilerim oldu. Sonradan adamın mal olduğunu, seviyesiz olduğunu anlıyorum. Anlıyorsunuz yani siz de. Anlıyordum. Bir direkt kesiyordum irtibatımı. O arıyordu, ben açmıyordum. Böyle yani. Şöyle şey de var mesela. Bazı arkadaşlarım olurdu. Onlar hiç aramazdı beni. Ben hep arardım. 3 kere 5 kere çaldır çaldır dur. Sonra ben dedim ya ben niye arıyorum bunları? Onlar zaten beni adam yerine koymuyor. Ben niye onları adam yerine koyup da arayayım? Değil mi? Hadi bir kere aradın açmadı. 2 olsun 3. Artık bir mesaj at değil mi yani? İşim var şu saatte şu dakika sonra ben seni arayacağım döneceğim dersin. Yani. Bunu bile yapmıyorlardı adamlar. Biz de böyle insanlarla zaman öldürüyorduk. Şöyle bir arkadaşım vardı benim bir de. Önceki videolarda biraz anlatmıştım. Şimdi daha da detayına gireyim. Adam fabrikada çalışıyor şu an. Kalsit işiyle yapıyor. Usta yani işçi değil de usta gibi bir şey yani. Oraya yönetici gibi bir şey yani oranın yönetimiyle uğraşıyor. Yani normal işçi gibi ama işçinin bir tık üstü yani saatlerini falan yazıyor. Öyle diyeyim size. Denetliyordur, odur budur. Benim kamera niye bu kadar berbat gözüküyor onu anlamadım. Yani o arkadaşla da mesela biz dini çok şeyler konuşuyorduk. Adam cahil. Mesela benim bir bu tarz ben de bununla böyle çok detaylı konuşuyordum. Burada ne konuşuyorsam orada da böyle açık sözlüydüm. Burada biraz yani hapse gireriz, bir yere gireriz diye biz tam anlatmıyorum, onunla tam anlatıyordum. Öyle düşünün yani. Yok sen çalışsan kendine gelirsin. Yok sen arkadaş bul, git gez, dışarıya çık. Bu kafaya giriyordu yani. Ben çalışılarak zaten bu ülkeye bir de dediğim gibi yani paranın değeri yok ülkede. Yani sen paran yok mu? Ya asgari ücret mi kazanıyorsun? Yok, hiçbir yok. Sosyal aktivite yapamazsın. Yapamazsın bu ülkede. Sen öleceksin ya, öleceksin. Sen kölesin kısacası.
Mesela ben antinatalist olmamın en büyük sebeplerinden birisi de bu. İleriki hayatımda ya bu ülkede olmaz ya, Avrupa'ya gitmeye çalışıyoruz işte herkesin yaptığı gibi. Avrupa'ya gittiğim zaman orada çocuk edinirim yani ama burada edinmek istemem. İstemem zaten. Evlenmeye de karşıyım bu ülkede zaten. Doğru düzgün birini bulacaksın da edeceksin de falan filan. Ya bulsam bile sıkıntı yani. Yok senin paran yok diye seninle evlenmek istemez. Normal yani. Yani mesela kadınlar da öyle. Yani kadın ilişkisine ben başka videolarda değineceğim. Erkeklerin de çok bu konularda sıkıntısı oluyor. Kadınlar, erkekler daha çok sıkıntı çekiyor bu konuda. Bunlar es geçelim artık. Dediğim gibi yani Türkiye'de olmayacaksın arkadaş böyle. Seviyesiz insanlarla arkadaşlık kurmayacaksın kısacası. Ya %95'lik kesimin yani genel olarak baktığımız zaman seviyesiz. Adam geliyor sana dini nasihat veriyor bak. Adamdaki cürete bak. Adamdaki şerefsizliğe bak yani. Değil mi? Vermemesi lazım. Vermeyecek arkadaş. Avrupa'da sen bir gidip adama gidip nasihat veremezsin. Burada da vermeyeceksin. Yok sen çalış. Yok sen dışarı çıksan düzelirsin. Kendine gelirsin. Ben dışarı çıktığım zamanlar da oluyordu. Böyle bir çift görüyorsun veya ne bileyim bir arkadaş grubu görüyorsun. Moralin bozuluyor. Tek başına geziniyorsun ya. Çalıştığım dönemlerde de böyle oluyordum mesela. İster istemez bir psikolojik bir bunalım. Böyle içinde bir sinir, stres yani. Öyle sinir, stres aynen bunlar var ama kavga etmiyorsun. Kavga etmezsin yani durduk yere. Mesela ben kavga normal hayatımda da hiç kavga etmedim ya. Ciddi diyorum size. Hep zorbalanırdım, akran zorbalığı yaşardım. Bunlar da bizim şu an düşündüğüm zaman bunlar da benim eşekliğimden dolayı. Şu an olsa yani o insan, o bana zorbalık yapanların anasını sikerdim yani. O derece yani. Giderdim ağız burun girişirdim. Şu an mesela kaybedecek bir şeyimiz yok yani. Tabii sicilimiz kirlenmesin diye de tutuyoruz kendimizi. Yani Avrupa'ya gidebilmemiz için. Yani bir sicilinde bir şey olsa gidemiyorsun. Yani yasal yollarla gidemiyorsun. Zaten kaçak yollarla gitmeyin. Tavsiye de etmem size. Yani çünkü deport edilseniz bir şey olsa bir daha hiçbir Avrupa ülkelerine gidemiyorsunuz. Orta Doğu'ya zaten gerek yok. Zaten Orta Doğu'da yaşıyoruz. Oraya da değinmememiz gerekiyor. Paranız kadar adamsınız ya. İstediğin kadar 1000 tane kitap oku. On binlerce kitap oku Türkiye'de. Asgari ücretle çalışıyorsan adam değilsin yani topluma göre.
Yani sıfır kitap okuyan bir insanla 1000 kitap okuyan kişinin arasındaki sadece para farkı var. Anladınız mı? İşte böyle seviyesiz toplumda zaman öldürüyoruz. Rezilliği çekiyoruz. En kısa zamanda da bu ülkeden kurtulmaya çalışacağım. Sizler de umarım kurtulursunuz. Kurtulun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.